Arkadaşlar, aracınızın plakası özelse, yani İstanbul plakalı 34 Efe 34, 34 Ece 34, 3 harf 2 sayıysa, özellikle İstanbul plakalıysa bu çok özeldir. Yani kıymetlidir. Aracı ilan verirken özellikle ilan başlığına mutlaka özel plakanızı yazın. Nasıl yazacaksınız? İlan başlığına geldin, 34 Efe 34. Arada boşluk bırakacaksın, küçük harfle yazacaksın. Geri kalan kısmı da aracın yılı, marka, model, versiyon. Bunu yaptığın takdirde sistem şöyle algılıyor, algoritma şöyle çalışıyor. Google'a müşteri yazdı mesela. Müşterinin ismi de Efe. 34 Efe plakaları araştır. Yanına da sahibinden yazdığı zaman sen de ilan başlığına onu yazdığında sistem otomatikman çekiyor. Plakası özelse 1-0 öndesin. Arama motoruna girer. Orada istediği plakayı yazar. Şu şekilde yazabilir. İki seçenek var. 34 HKN diye arattırabilir. HKN plaka diye arattırabilir. Bunu arattırdığında otomatikman direkt HKN plakalar çıkıyor. Büyük harfle yapmayın, küçük harfle. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Herkese sevgiler.